Merhabalar, nasılsınız? İyi. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Şimdi Sağ hani böyle şey ya, bu şekilde konuşup karşılık vereceğim ama olsun sen daha iyi olarak görün diye bozmak istemiyorum. Nasılsın? İyiyim dostum. Sen nasılsın? O, Hoş geldin. Biraz önce şiir okuyordum. Evet. Duygusallık vardı. Evet. Hemen buraya gel geldik, standın başına değişik birdenbire. birden bire. Olay bu. Güzel bir olay, olay bu. Yani her yani zaman işimizi devam... yaparken orada şiir okuyoruz. Onu da duygulamamız lazım. Burada misafirimiz gelmiş. Onu güzel karşılamamız lazım. Evet, her her türlü adaptasyon var. Evet, kesinlikle, yani. kesinlikle. Burada Allah bozmasın. Evet. Siz de iyisiniz. Nasıl çok Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ekrana yakışmış. Valla siz Ben size kadar şık olamadım herhalde daha bugün. Bugün evet. kırmızı giymemişim. Evet, <laughs> Ama olsun, e, siz en önemli Yine mukaddeslerimiz <laughs> burada. Bu kadresinde, bu oldu değerli seyirciler. Ben de Erdem zaman evet. Gençtürk. Herkes öncelikle iyi eğlenceler diliyoruz. Çünkü bu program hem duygusallık hem eğlence evet. bir arada olan bir program. Şiirlerle duygulanıyorlar. Evet. Sizin o güzel taktiklerinizle, sesinizi değiştirip yaptığınız konuşmalarla diyelim arada bir mizansen olması adına da eğleniyorlar. Doğru evet. mu? Evet. evet. Adına layık bir program. Değerli seyirciler, bugün görmüş olduğunuz üzere bu kremimizi sizlere anlatmaya çalışacağız. Zaten anlatıyoruz, hepiniz biliyorsunuz ama ben her zaman şunu söylüyorum. Evet. Güzel, keyifli programların yayınlandığı bir kanalda seyirci asla aynı kalmaz. BİM'e evet. her geçen gün biraz daha yukarı çıktığı için seyirci kapasitesinde, seyirci portföyünde de artış olacağına inandığımızdan dolayı evet. inanıyorum ki şu anda belki pek çok kez bizim kremimizi seyredip almaya karar veremeyen, kararsız kalan pek çok dinleyici olduğu gibi İlk kez bence şu anda da yeni gören kremi acaba ne tanıtacaklar diye merak eden seyircilerimiz de varmış. Evet. Herkese hitaben şimdi değerli seyirciler Derman Ali Baba'nın bakın iyi dinlemenizi rica ediyorum. Bel fıtığını, boyun fıtığını, eklem yeri problemini, direklenme sıkıntınız varsa onu ve kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlıkları düzenli kullanıldığı takdirde ortadan tamamen kaldıracak bir ürünü. Mukaddes adlı kremimizi size tanıtacağız. %100 bitki yağından yapılmadır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır ve 2016 tarihine kadar da son kullanma tarihi olduğunu kutunun üzerinde de bunun yazdığını özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü onu da soruyorlar. Bugün 150 kişiye, ilk arayan 150 kişiye, şimdi değerli seyirciler, ilk lafını, kelimesini duyduğu anda bazı seyircilerimiz ha ilk dendiğine göre hemen telefonlara sarılıyorsunuz bedavaymış gibi bir imaj oluyor. Zaten 69 TL. Evet. Yani bedava olmasa bile ona yakın çok cüzdi bir rakam. Gerçekten değerli seyirciler 69 TL'ye gönderdiğiniz bu ürün Derman Ali Baba'nın şifalı bir ürünüdür. Bir diğer İnanın ki ne biz kanal olarak ne de Derman Ali Baba bu üründen öyle fazla bir para kazandığımız söylenemez. Belki ancak maliyetler karşılanıyor olabilir. İşte bu da bizim prestij ürünümüz olduğu için bunu da altını çize çize söylüyorum. Bunda öyle yüksek miktarlarda kar ettiğimiz, para kazandığımız asla söz konusu değil de değerli izleyiciler. Amaç burada şifa dağıtmak, şifa dağıtmak yanında bir de sizlerden eğer teşekkür <laughs> alabiliyorsak biz de biz böyle bir ürün aldık. Bizim derdimize derman oldu. Allah onlardan razı olsun diyorsanız işte bizim burada istediğimiz, duymak istediğimiz de budur diye hemen belirtiyorum. Ne oldu bakıyorsun? Yok terledi yine <laughs> terledi. <laughs> ya <seyirciler>, sen <laughs> sağ <sen, gülüyor> terler mi? <ya>? Demek <laughs> şey <yok. Değerli> şimdi. <laughs> şimdi, şimdi ben de terlememiştim değil mi? Evet. Şimdi şunu hemen belirteyim. <laughs> derman Ali Baba, değerli seyirciler, 1983 <laughs> yılından bu yana şifalık ilişkiler üzerine çalışmaları olan, ihtisası olan, bu konuyla ilgili bilgi birikimi oldukça hat safhada olan bir kaşif aktarımız. Yaklaşık 30 yıl oldu hatta. 2013, 1983 evet. yılında bu yana çalışıyor. 2013'e girmemize şu da sayılı günler kaldı. Tam 30 yıl olacak. Bu değerli kaşif aktarımız yani Derman Ali Baba yıllar boyu gecesini gündüzüne kadar çalışmış, çabalamış, terlemiş günlerce, aylarca, yıllarca. Her zaman aynı şeyi söyleyeceğim. Ben şurada şu bu kadar ter evet. akıtılarak oluşturulmuş, evet. herkesin derdine derman olan, şifa dağıtan şu kremi anlatırken şu da ben de bende bir 10 dakika terlemişim çok. Resmen... Onun için evet. gidiyorum. Evet. Resmen evet, evet. evet. anlatmak için böyle terledi ya. Vallahi, demek ki doğruymuş. Evet şimdi. her Alın teri var diyorsun ya. <gülüyor> alın teriyle <laughs> de alın, şey. alın teri var. Bu arada sen niye her zaman burada durdun Mustafa bu taraftasın? Şimdi sen durmadan bu tarafa yapıyorsun ya. Ben kendimi bu şekilde durdum. <laughs> Evet, değerli seyirciler, Topal Show'da bugün kaç dedi rakamımız kaçtı? Kaç kişiye verecektik? İlk, ilk 200 kişiye mi? 150 olmasın? 200 olsun ama. 200 olsun. 200, 200, 200 olsun. Olur. Topal Show kalitesi Peki, bunlar Anker, çağrı Anker, merkezi seyrediyor. 150 ama sizin aklınız için eğer imkan varsa arayan ilk 200 kişiye 0216 490 2090'ı arayıp kapatan veya Evet. Hiç fark etmez. Çağırıp çarpıp çar kapatabilirler. Ki denemekte fayda vardır. Demek 69 TL çok fazla bir şey değildir. Memnun kalmadığı sürece hani bir daha en azından bir daha almazsın belki. Ama e, memnun kaldığı ben, sürece bu hep ama, almak istersin. Memnun kaldım o yüzden. Sürekli almak istersin. Ondan dolayı bence denemekte fayda var. Şimdi değerli seyirciler. çağrı merkezinizi aradınız veya çağırıp çarpıp kapattınız. Adresinizi de verdiniz veya da sizi geri arıyorlar. Kargosu, KDV'si, ÖTV'si her şey için 69 TL kapınızda olacak. Şimdi ben her zaman şunun altını çiziyorum. Bazı seyircilerimizde bel fıtığı var. Boyun fıtığı var, eklem yeri problemi, sırt ağrısı, bacak ağrısı, tabir ettiğimiz rahatsızlık mutlaka var. Olmayan yok. Bakın değerli seyirciler. Şimdi insanımızda şöyle bir tereddüt oluyor. Hemen ben terimi de sileyim anlatırken. Acaba ben bu kremi alsam benim bu rahatsızlıklarıma gerçekten iyi gelir mi gelmez mi? Şimdi bu genelde sorulan bir soru. Bana çok soruluyor. Efendim karşısında pek çok seyirciler aynı düşünceye, aynı soru işareti olabilir. Değerli seyirciler, inanın ki şu ana kadar yüzlerce binlerce bu üründen dağıttık ve yüzde bir dahi şikayet almadığımız tek ürünümüz işte bu mukaddes krem tedarisi. Onun altını çizmek istiyorum. Belki sizler gibi kararsız kalıp biraz bekleyip üç gün, beş gün, bir ay sonra reklamlarımızı, tanıtımlarımızı görüp ikna olup alanlar oldu. Her biri dedi ki ne kadar da geç kalmışım, keşke daha önce alsaymışım. İnanın ki kullandık, ağır tabir ettiğimiz o rahatsızlıklarımızdan kurtulduk diye bizzat buraya geldiler, bizlerle tanıştılar. Sizlerle muhabbet etmeye geldiler. Hatta gelen herkes ikinci, ikinciyi, ikinci alansa üçüncüyü almaya geldi. Bakın, sadece sizler için değil, sevdikleriniz, aile fertleriniz, akraba çevreniz, arkadaşlarınız, herkese güvenle tavsiye edebileceğiniz. Şimdi yılbaşta geldi, evet. herkesin birbirine bir hediye alma durumu var biliyorsunuz artık bu adettendir. Belki, belki odan, olan, olan, <laughs> olan, değil mi? böyle sırt ağrısı, bacak ağrısı, rahatsızlık olan, kireçlenme sorunu olan tanıdıklarınız, aile fertleri falan varsa, İnanın ki kendinizin dışında onlara da hiç çekinmeden güvenle 69 TL'ye hediye olarak da bu kremi alabilirler. Çünkü çok cüzi bir rakam. İnanın ki birkaç yıldan beri hep bu fiyata <laughs> bunun tanıtımını yapıyoruz. Bakın ne Derman Ali Baba ne de biz kanal olarak bundan öyle fazla bir para kazanmıyoruz. Gerçekten kazanmıyoruz. Çünkü eğer öyle bir durum olsaydı şu ana kadar çoktan bunun fiyatına zannedilirdi. Evet. Şartlar zorlanıyor derse seyirciler. Evet. Hakikaten şartlar zorlanıyor. Kış biliyorsunuz yüzünü gösterdi. Bitkisel ürünleri doğadan toplamak yani şifalı bitkileri doğadan toplamak zorlaşmasına rağmen Derman Ali Baba evinin önünde bir bahçesi var. Üstü örtülü bir bahçesi. Zor doğa şartlarına rağmen dedim ya hani gecesini gündüzüne kadar çalışıyor diye. Halen daha ailesiyle çalışanlarıyla birlikte bunları toplamaya, bu bitkileri toplamaya halen daha çalışıyor. Şartları zorluyor ve ona rağmen bakın ona rağmen kış gelmesine rağmen fiyatında bir artış yok. Ama her an bir zam gelme durumu olabilir. Bu yüzden hani geç kalmadan eğer bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sorunu kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık veya kireçlenme sıkıntınız, probleminiz varsa hiç vakit kaybetmeden almanızı önemli size tavsiye ediyorum. Çünkü Dermali Baba bu bitkileri topladıktan sonra ne yapıyor? Evinin önündeki o kapalı bahçede burası var bir soruşuyor. Evet. kazanlarda kaydatıyor. Bembeyaz <laughs> tüymentlerde süsüyor ve ne yapıyor biliyor musunuz? Kurutarak işte bu ürün haline getiriyor. Bunda çok büyük bir emek var. Evet. Emeğin olduğu yerde de işte böyle ter vardır. Dermali Baba bunu yaparken, bu ürünü oluştururken terliyor. Biz de anlatırken terliyoruz. Demek ki her olarak yapılan her iş anlatmak olsun, ürün oluşturma açısından olsun bir önem teşkil eder. Bunun önemi de zaten kullanan seyircilerimizdir. Bunun ispatı. Herkese söylüyorum. Bu ürünü alıp kullananlar gelsinler, bizlerle tanışsınlar. Evet. Ne derece fayda gördüler, evet. görmediler. Onlarla biz konuşmak istiyoruz, tanışmak istiyoruz. Çünkü yüzde bir dahi şikayet almadığımız için o kadar çok güveniyoruz ki biz bu ürünümüze sizlerle tanışmak. Hatta gelen seyircilerimizin burada doğal bir şekilde öncesinden kurgu olmadan hatta buyurun diyoruz size bir mikrofon uzatalım. Düşüncelerinizi bizlerle paylaşın diyoruz. Kimse utanıyor, sıkılıyor ama medeni cesaret olanları buraya davet ediyoruz. Onlara da soruyoruz. Öncesinden bir kurgu yok değerli seyirciler. Size de aynı teklifte bulunuyorum. Varsa böyle bir probleminiz sipariş verin. Alın, kullandıktan sonra lütfen de buraya gelin. Bizlerle bu düşüncelerinizi paylaşın. Bak, ben, ben yıldaş için, tane... tamam. <laughs> <laughs> için bir tane... Ha tamam. yıldaş için bir tane de istiyorum ama. Öyle değil mi? Valla ağrılarım. <laughs> Olur. Değerli seyirciler. <laughs> Aslında şeyle ilgili dostum. Çeşke çeleyle ilgili. Evet. <laughs> Açıkmasa açısından mı kapanmasa açısından mı? <laughs> çok konuşuyorsunuz. Valla programı... i̇yi yaptınız valla. değerli seyirciler, ehemmiyet vermeyip unutmamız gereken şeylerin hayatımızı alt üst etmesine asla izin vermeyin. Unutmayalım, Aynen. unutmayalım ki hayat çok kısa olduğu için oldukça da değerlidir. Bu değerli hayatımızın, değerli yaşantımızın kıymetini bilelim. Ve en değerli şey de hayat değil, güzel hayattır. Numaralı güzel hayat mi? adına, güzel hayat adına zamanımızı iyi değerlendirmek adına gerçekten bugün iyi bir şey yapın değerli seyirciler. Hayatınıza iyi bir adım atın. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem problemi, kas ağrısı veya kireçlenme sorununuz varsa gerçekten bugün iyi bir şey yapın ve 0216 490 090 arayarak 69 TL'ye başka hiçbir para ödemeden ama ilk 150 kişilik işledik. sizin hakkınız için olabiliyorsa 200 kişiye ondan sonrakiler için de elbette sipariş verebilirsiniz ama bir hafta 10 gün bir beklemeli olarak bu size kadar teslim olacak 69 TL alacaksınız. Akşamları yatmadan önce kullanacaksınız. İnanın ki üzerinde çok şeffaf bir şekilde nasıl kullanıldığı da gayet açık yazıyor. İyice de okuyacaksınız. Vaktimiz pek kalmadığı için anlatamıyorum. Başka tanıtımlarımız Onları zaten sürekli söyledik. Üzerinde nasıl kullanıldığı yazıyor. Okuyun değerli seyirciler. Kullanma talimatına göre kullanırsanız bu dertlerinizden ebediyen kurtulacaksınız. 726 490 490. Sabran buldu bir adam. adam. Adam gibi adam. adam ya, yani ayırsak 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 yanındadır. <laughs> gel, yanındadır. <laughs> değerli seyirciler. kapınızda. Bize inanıp güvenen, alan, şifaya kavuşan veya alacak olanlara şimdiden tekrardan bir kere daha acil şifalar diliyoruz. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.